Buralar tehlikeli ya genelde oyun başlarında. Şunu yapması için hangi şeyi kaldırması lazım lan? Direkt yapabiliyor mu bunu gelip? Beyler. Var mı onu bilen? Neyi onu yapması için bir şey yapması lazım diye hatırlıyorum ben. <laughs> Kim ya Orkun XD 3. Ayını kutlamış. Hoş gelmiş Orkun kardeşim. Eyvallah sağ olasın. Ulan eskiden oyun ilk çıktığında hatırlasanız bir şeyde kameraların önünde herkes kiralı kamera açıkken. Kameradan neler neler. Şimdi herkes kamerayı görüyor amına koyayım. XD'ye bas, hoş geldin Prime eyvallah. Bak şu upload gördünüz mü? Ekstra bir şey yaptım öyle açıldı. Onu söylediniz mi lan? Göremedim. Kafeteryanın inilmesi lazım önce. Ben kafeteryada yapmadım ama. Hı hı.
Ya, imposter ölmüş.
Oksijen geldi diye sol tarafa bir gideyim dedim. Tam storage ile elektrik arasındaki koridorda buldum.
Buracığım.
Efendim?
Ben bir şey diyeceğim.
Hisle en son sen beraberdin canım.
Tam da elektrikte beraberdik.
Yo, adminde de beraberdiniz. Gördüm ben.
Hayır. Ben
Yok yok, adminde ben varım, hayır. Adminde şöyle oldu.
Ben çıktım.
Niron yanımdan çıktı.
Vardı adminde.
3 saniye sonra ölüyü buldu.
Ben bir şey diyeceğim. Costa safe'liyorum çünkü oksijen gittiğinde ikimiz beraber reaktördeydik. Beni kesmedi.
Abicim Kostaz'ı safe'lemeyin artık ya. Asacağız bu adamı ya.
Bir şey soracağım abi. Kill neredeydi acaba?
Storage ile elektrik arasındaki koridorda.
Tamam, o zaman şöyle diyeyim. Sağ tarafta olanlar kimler? Koala sağdaydı benle birlikte. Bir de kim vardı bizim yanımızda?
Sağ taraftaki oksijeni kim yaptı?
Ben vallahi adminden
Baltayla ben.
Ben yaptım.
çıktıktan sonra Communication'a doğru gidiyordum. Bu sırada rapor geldi.
Tam Koala, başka kim vardı orada? Şeyde, adminde kim vardı?
Ben sağda kimi gördüm hatırlamıyorum. Seni hatırlıyorum da Çakır'ı ben daha 15 saniye önce falan gördüm bu arada.
Kim vardı yanınızda? Kim vardı?
Yani şöyle diyeyim, Medbay'den aynen.
Hatırlayın.
Abi bak ben Medbay'de görev yaptım. Baltayla Çakır vardı. Biz çıktık kafeteryaya gittik. Ondan sonra biz orada dağıldık. Çakır'ı ben bir daha görmedim ama bir hani oksijen verilmeden önce görmüştüm. Daha yeni görmüştüm.
Nilon?
Aha.
Ben ne oldu?
Ve Çakır sağa gelmedi. Admin'e doğru gitti.
Büyük ihtimal self report olabilir.
İkiniz sağ tarafta.
Seyhun'un 5 demiş abicim geldiğinde çay sözünü unutma demiş, yayınlar
Evet abi, sağ taraftayız.
Bir dakika efendim Nilon?
demiş.
Diyorum kessem Kenan'ı keserdim.
Uşağı mı diyorsun Seyhun?
Admin'de beraberdik
Ya yok yok yok.
Aklımdaki Seyhun sen.
Ay.
Ben de keşke kessem herkesi keserim de öyle olmuyor.
Unutmam.
Niye beni suçladın?
<chuckles>
Şimdi abi,
Kratos 27 9.
Ya seni doğrulayan yok
ay hoş geldin reis.
Abi His de yeni öldü bu arada.
Eyvallah. Biliyorum.
Abicim His de yeni öldü bu arada, haberiniz olsun. His'i ben az önce gördüm daha.
Yani bak beni doğrulayan
Nerede gördün His'i?
Yeniyse yok Koala.
mesela Yumi Umut var.
His admin odasından aşağı doğru gidiyordu. Ben Medbay'e doğru gittim. His en fazla 10 saniye oldu öleli yani.
Bir dakika, admin odasından aşağı doğru
Muhtemelen storage'da
Buğra.
gidiyordu.
bir kill var.
Neredeydin Kostas?
Evet, His adminden çıktı aşağı doğru gidiyordu. Hatta
Efendim?
Neredeydin?
Buğra'yı da görür gibi oldum ama Buğra ben değilim dedi o.
Abi ben en son His'le elektrikteydim, sonra admin'e
Peki abi şimdi şöyle bir şey var mı?
Bir şey söylüyorum.
görmedim. His'le ayrıldık biz.
Buğra'yla oyun bitti yani. Skip verdim de.
Oyun bitti, geçmiş olsun.
Skip at. Skip.
Ben Nilon self report diyorum çünkü yanımdan ayrıldı 3 saniye sonra ölüyor bu.
Nilon self kokuyor ya. Bak bana atmış, bana atmış.
Olmayabilir.
Nilon bana atmış.
Vallahi ben atmadım, skip verdim.
Yemin etti abi.
Sazi olabilir ya, Sazi. Sazi'den bir oyun başı şüphelenmiştik zaten. Artık sağ tarafa girebiliriz beyler, ne diyorsunuz? Sefatas CC Prime'la hoş geldin. Sefalar getirdin kardeşim, eyvallah. Sağ olasın. Koala artı Sazi mi? Ben bir Sazi'den çıtırdan... Kim lan o? Zonk. Şimdi report gelecek, hazır olun. Sekmez.
Milon self değilmiş, bunu anlamış olduk.
Neydeymiş?
Shield tarafında Milon self report yapmamış bir önceki el, onu anlamış olduk. Şimdi şöyle, bir önceki ben gelmeden önce şey dedim, Communications tarafındaydım. Kenan abiyle birlikte ışıklar gittiğinde. Ondan sonra gittim, orada ölü vardı. Yukarı doğru çıktım ama zaten ışıklar kesik olduğu için göremedim. Vent demiş olabilir.
Balta self yapamaz çünkü adminde beraberdik. Hatta ben orada panele bakıyordum.
Değil değil, tam yanımdan geçer geçmez buldu ölüyor.
Hiç beni
Sazi üstünde çok ok var.
balta mı buldu direkt?
Sazi neredesin, ne yapıyorsun?
Keno.
Hı.
Nerede nok var ya?
Çok ok var kardeşim, üstü görmüyor musun üstündeki okları?
Keno. Info veriyorum.
Ha söyle, evet dinliyoruz.
Hazır mısın Keno? Bak bir.
Güzel.
Bak bir dakika dinle, bir dakika dinle, dinle dur.
Bu kili. Heh.
İsim verme. Duruma göre, infonun kalınlığına göre yeşil tike veya çarpı tike basacağım. Hazır mısın?
Tamam bak veriyorum infoyu. Ben hazırım.
Tamam hadi ver.
Benimki de orada. Benimki de orada.
Tamam tamam.
Ya bana veriyorlar ya.
Merak etme.
Boş boşuna bana veriyorsunuz oğlum.
Şimdi bak bir.
<laughs> Ver
Çiftçi boş info verme bak.
Dinle bir.
ver.
Hayır tam dinle. Infoyu dinle. Bir dinle ya.
Kostas değil.
Ver gelsin.
Umut bir sus oğlum, bir dinle.
Tamam sustum abi.
Kamerayı açtım.
Tamam.
Koala, sen ve Balta navigasyondan çıktınız.
Doğru.
Üçünüz. Üçünüz bu kill almış olamaz.
Tamam.
Nilon şimdi yanımdan kameradan ayrıldı. Tamam mı? Ben de kameradayım.
Tamam.
Dördümüz temiziz. Kim kalıyor abi?
Şimdi derken Nilon yani bir
Kalan arkadaşlar.
Buğra kalıyor.
5-10 saniye oldu.
<laughs> Burak kalıyor, Burak kalıyor diyor.
Buğra kalıyor.
<laughs>
Burak kalıyor diyor.
Kim kalıyor? Buğra kalıyor.
Buğra neredesin?
Abi Kostas, Buğra ve Umut.
Dur Buğra neredesin?
Elektrikte görevlerimi yapıyordum. Arkada.
Allah Allah.
Davlant'taydım.
Elektrikler kesikken.
Aa, arkada görev yapıyorsun.
Aha.
Elektrikler kesikken.
Arkada görev mi yapıyorsun?
Davlant'taydım.
Arkada görev yapıyorsan ben göremedim abi seni.
Aha Baltamor senin görmesi lazımdı o zaman.
Davlant'taydım ben. Davlant yapıyordum arkada. Baltimore gelmedi ki. Hiç oraya.
Baltamor.
Görmedim.
Astık ya Buğra'yı.
Abi ışıklar hayır, ben oradakiler. Allah Allah.
O bu olmadı. Buğra
Görüşürüz abi.
No.
weak kaldı kanka.
Keno bir alttaki yeşile, bir alttaki yeşile bastık.
Aynen. <laughs>
<laughs>
Çiftçi boş info veriyor. Benim adminden çıktığını görmedin mi?
Kostas kendini kanıtla.
Hayır yoktum adminde sen.
Ya yok yok çiftçi yaz ya amına.
Hayır, Koala bak, Koala, Keno, Koala, Keno, Balta.
Oğlum çiftçi var ya biraz önce öldürdüm diye yok mutlanmış ya.
Koala, Keno, Balta bak.
Ahmet sen misin oğlum?
Koala, Keno, Balta temiz.
Ya oğlum işine bak lan hadi. Bir de seni dinliyoruz.
Hadi kardeşim hadi Sazi.
Oğlum yanlış adamı mı astık lan? Hala vallahi double kill oyun biter bu arada. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Keno'cum aynı şeyi mi düşünüyoruz?
Double kill oyun bitmesin diye basılmış.
Heh, aferin ben de geliyordum.
<laughs> Lan ne yapayım?
Lan doğru astık ya.
Buraya astırdın. Nereden biliyorsun Kostas?
Çünkü öbür katil de Kostas, oradan biliyorum.
Bir dakika Kostas nereden biliyorsun
Ya
Abi kırmızı yapıyor.
reis? Şimdi Kostas şimdi.
yok çiftçiye kalın geldi oğlum ya.
Abi bak bence Kostas
O hala hissediyor.
Bir saniye bir saniye.
değil bence bak.
Sazi, geçen oyunları karıştırma Sazi, biz yeni oyundayız.
Abi Sazi değil bence ya. Çünkü o ilk başta biz beraber reaktördeyken oksijen verildi kesmedi beni.
Umut oğlum Sazi hayırdır sana rüşvet mi veriyorsun oğlum? Her oyunda Sazi'yi safe'liyorsun ya.
Hayır abi yüklenmeyelim adamı.
Umut var ya geçen hala impostor oyunda kaldı.
Şimdi bak şöyle bir durum var.
Oğlum impostor biz değiliz ha.
Hadi o zaman Kostas'a şey savunmuyorum hadi.
Dayı şöyle bir durum var.
Hayır hayır lan hayır alakası yok saçma.
Dayı bir saniye. <laughs> Şöyle bir durum var. Double kill oyun bitiyor. Double kill oyun bitmemesi için Kostas.
Üstünde çok fazla ok var.
Sallan.
Kendini bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Lan oğlum saçmalamayın.
Sallan.
Bir saniye. <laughs> Kendini Town için sallandırtır mısın?
Oo, <laughs> Kenan.
Hadi bakalım.
Heh. Ya.
Hayır, şimdi bir şey diyeceğim. Hayır bir dakika bir şey diyeceğim.
Ne diyeceğim?
Bak beni Umut falan doğruluyor. Soldayım. Oğlum bak çiftçi.
Ya dayı sen bırak şimdi dayıcım, sen dedim bak Town için kendini sallandırtır mısın?
Bak.
Onu söyle.
Bak videolar sağa sola düşüyor. Bak küfür etmek istemiyorum. Hani, oğlum bak ben en başta 2 saat şeyle uğraştım. O Simon Says mi ne falan. Benim ölüyle alakam yok.
Kardeşim oy verdik diye niye küfür ediyorsun?
Etmedim daha etmedim.
Ha?
I go Tax Prime hoş geldin, eyvallah.
Oy verdik diye küfür mü edeceksin? Ben verdim abi sazıyı Keno. Ver gitsin ya.
Hayır hayır. Bir dakika oğlum alakam yok ya. Şimdi ne diye savunacağım onu da bilmiyorum.
Abi alakan yok ama şimdi. Kardeşim bak double kill oyun bitiyor. Sen tamam, ben de bir info veriyorum. Sen admin'de o upload yaptın ya. Upload yapabilmen için onun öncesinde ne yapması lazım? Ta bilmem neredeki şey yapman lazım.
Admin ben upload yaptım demedim ki sana. Ben kart geçirdim çıktım.
Yaptığın kadar gözümün önünde yaptın sen upload'ı.
Hatta
Aa yalan.
Aa yalan.
Yalan bu arada.
ya koala boş yapma gözüm yok ya. On zayıf tamam. Bak tamam ne boş
O olayı alsak yanında.
Costa tamam. Sence çiftlik mi impostor?
ya herkes şey yapıyor. Boş ver.
Ki diğer impostor kim?
Oğlum hayır ben şu an imposter konuşmayana şey yap abicim. Konuşmayan kimse o.
Abi double kill oyun bitiyor.
Ya tamam da.
Bırak şimdi konuşmayanı.
Kotsa sen Town için kendini feda ediyor musun etmiyor musun?
Sen kendin ne diyor musun? Sen ilk
Tamam seni yastıklarında oyun bitmezse ben kendimi feda ediyorum Town
Aa, <chuckles>
<laughs>
için.
Hayır çiftçi boş konuşuyor ya.
Olmaz öyle, olmaz.
Şu an video çıkıyor.
Hayır hayır ben kabul ediyorum. Kostas
Bak
Abi herkes
bas yeşile.
oğlum biraz
Keno bas yeşile.
kendi hür iradesini oyunu versin.
önceki muhabbete çıkıyor. Onu az bunu az.
Aynen öyle oluyor o zaman.
Boşa boş boş. Yok yok tamam sat.
<laughs> Impoz denedik denedik.
Çiftçi Ahmet olmuş haberimiz yok.
Ya bak bu bak dalgana.
Hayır.
Alındı yani.
Bitti değil mi kanka oyun?
Aa.
Ya Burak katil dedi ki zaten.
Keno beni niye kandırıyorsun?
Lan Burak katil değil zaten. <laughs> Kaçın. Tek de mi oyun bitiyor şimdi? Hadi bakalım. Çiftlik gel vur. Oğlum kaç kişi var burada da? Eyvah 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 yani. Büyük ihtimalle impostorların birine doğru astık şu anda. Lan. Koala yukarı gelmişti. Buraya gelmesi lazımdı onun. Yukarıdan gitti. O niye buraya gelmedi? What?
Umut, bravo oğlum. Bravo, güzel kill aldın.
Şimdi trade'i alıyorduk. İzin vermedi. Şimdi suçu bana atacak. Siz de çiftçiye inanacaksınız. Oyun
Kenocum. İlk el ben sizi safe'lemiştim. Hatırlıyor musunuz kameradan?
Tamam.
Evet.
Evet. Bir tek Umut piyasada yok demiştik. Öbür katil de Umut abi. Gözümün önünde baltayı kesti kapı kapalıyken.
Trade'e girdi. Şimdi baltayı kesti.
Tamam.
Sonra
şu an ben size söylüyorum abi. Bak infomu veriyorum Keno. Ben bu town için geri geldiği zaman kendi ama şu an kendimi feda edersem oyunu kaybedeceğim.
Bak şimdi sen Buğra'yı astırdık değil mi senle beraber çiftlik?
Evet doğru.
Sazi'yi de astırdık.
Kosta'yı da astırdık beraber.
Tamam.
Kosta'yı da astırdık.
Evet. Bana güven. Bana gene son bir kez güven.
Bu Umut...
Son bir şarkı istiyorum senden Keno.
Şöyle bir şey var. Şöyle bir şey var. Dur vereceğiz şarkıyı da Umut. Sen biz Buğra'yı veya Kosta'yı astırdık. Sen niye hiç yorum yapmadın? Ağzını açmadın mesela.
Abi ben demedim mi Kosta'da asmayın diye adamı ilk başta ben safe'ledim. Sonra çiftçi dedi trade'e girelim. Kabul ettim. Şimdi tam trade'e girecekken önümde kesti.
Tamam ama şu an trade'e giremeyiz. Sen Towns'tan şu an beni trade'e sokmaman lazım zaten.
Abi, 4 kişiyiz. Acaba biraz daha mı beklesek?
Abicim bak son bir şarkı istiyorum sizden ya. Son bir şarkı.
Neyi bekleyeceğiz ya? Neyi beklersek oyun bitiyor.
Keno, Yaşar Usta. Keno.
Bir dakika lan bir dakika.
Usta,
Harbi oyun bir tık daha mı beklesek? Çiftlik görev az kaldı.
Keno kardeşine inan.
Ama impostor çıkarsan Bak impostor çıkarsan
O adam gözümün önünde baltayı kesti. Impostor çıkarsam ben bu Among Us'ı silerim.
<laughs>
Ben de silerim.
Aa.
Impostor çıkarsan Umut sen neyi vaat ediyorsun?
Fark ettim. <laughs> Aklıma bir şey gelmedi ki abi.
O zaman asıldın geçmiş.
Fark etmez. Ben de silerim oyunu.
Geç kaldın.
Sen oyunu silmekle geç kaldın. Geç erken sileceksin oyunu.
<laughs> Kaldın. Kim Umut muydu? Kim diğeri kimdi?
İyi denedi, iyi denedi, iyi denedi, iyi denedi.
Diğeri kimdi?
Güzel güzel.
Diğeri de Buğra'ydı.
Buğra mıydı? Aga Sazi be.
Buğra'ymış. Doğru. Aga be Sazi be.
Yok yok kameradan çıkmayacağım diyeceğim ki sen oradaydın sen buradaydın. Bütün oyun
Çıkma, çıkma abicim.
Abi
Kamerada AFK olan adamı kesin.
Evde PC başındayım. Diye PC modundayım. Bir daha söyler misin?
Sonra diyeceğim oyunu silerim diyeceğim.
Sen yoktun ama Kostas. Vallahi kameradan görmedim.
Haşa.
Öbürlerini gördüm seni
Oğlum bu ne kardeş?
Ben imp olduğum halde adamı şey yaptım.
Impostor olmaktan sıkıldım ya. Dayı. Impostor olmaktan sıkıldım ya dayı. Yaptık mı şöyle bir numara beyler? Şu tarz bir numara yaptık mı şu tarz? Şu tarz bir numara yapmadık mı? Biz ne yaptın? Ne yaptın moruk? Ha kestim mi lan orada birini?
Ya temiz oynuyoruz artık. Tam kalın yani. Bir tık bu saatten sonra temiz temiz gameplay yani, haberiniz olsun. Ne kalabalık lan böyle. Oha oğlum, bu ne oğlum böyle? Bebela. Vurduk bunları dayıcım. Kalındı mı? <laughs> Yok. Risk alındı mı risk? Allah Allah. Allah Allah. Dayıcım ne yapıyorsun sen burada? Görev bitti. Görevler bitti dayı.
Abi AFK olan katil mi var?
Zıt.
Güzel taktik çiftçi.
Aynen. Denenir denenir.
Vallahi görevler de bitti beyler, geçmiş olsun. Niye böyle oldu? Alıcı dur bakalım nerede, her şey bitmedi, dur sakin ol. Bak, dur bakalım böyle düzgün oynayalım bakalım oyunu. <laughs> Oğlum oyun bitti. <laughs> Aa, kill alamadım lan. Oğlum nerede bu millet? Aa, lan gel buraya. Aa. Aa. Ulan böyle bir şey yok ya.
Görevler bitti abi.
Nilon'u astık ya, Nilon'u.
Map'in sağ
Bir dakika, bir şey söyle. Konuşabilir miyiz?
Konuşabilir miyim?
Bir olay var galiba. Dur bakayım.
Ben
Var olay.
Safe. Bütün oyun onunla beraber aynı görevleri yaptık hemen hemen. Sıkıntı yok diyecektim, geldi as diyor bana.
Kotsaz öyle. Kotsaz'da güven sorunu var.
Hayır hayır, kovalıyor ya. Kovaladı elektrik.
Bir tane impostor belli.
Ama dur Kotsaz bir sorun var.
Susarsanız
Hisle Keno arasında bir sorun var. Birbirlerine bok atıyorlar galiba.
Kila alanı gördüm. Sağ tarafta navigasyondaydım. Görevimi yaptım. Çıkarken Keno gözümün önünde kesti.
Hı.
Yani Trade'de birisi fark etmez.
Tamam. Ben bana fark etmez.
Yani ama gönlünüzden ne kopuyorsa fark etmez.
Aga be, dilenci değiliz varsa be.
Tamam o zaman.
Güzel acındırma kardeşim.
Abi sen güvenli ol, dilendin. O yüzden sen
evet Ken hocam, buyur Ken hocam, savunman.
Adminliydim, kafeteryadan yukarı çıktım. Navigasyon silah sıkmaya. Ben geldiğimde ölüyü aldı. Direkt report tuşuna bastı.
Çay konuşuyor ya. Evet abi. Şimdi takasa var mıyız?
Abi yani
Ben takası şöyle, geçen oyundan şey de söylemişim. Bence takasa girmiyorum. Siz bilin. Ya beni asın ya ise orada size kalmış ama takas yapmayalım yani.
Yok yok.
Herkes düşündüğünü atsın
Atıyorum ben asıldım ya.
Babacım.
Atıyorum ben asıldım ya. Hayır, diğer ayın takas
Bence
Takas
için asmayın yani. Takas olmaz.
Bence görevleri yapalım abi.
Ben şunu söylemek istiyorum.
Kaldı.
Ben Keno eğer katil olsaydı bu kadar yavaş oynamazdı bu oyunu.
Eyvallah.
Ben o yüzden verdim oyumu.
Nilon'a verdim ya. Nilon kovalıyor. Nilon kovalıyor.
Ben megafonu basan arkadaşa verdim oyumu ya.
<laughs> Oo güzel bir anlı güzel çevirdik ya piyasayı. İyi oldu bak. Ayrıyetten takası da bir anda çıkarttık oradan. Gördün mü onu? <laughs> Bir yandan takas da çıktı yani. Takas falan gelmez aga bize takas yani ne takas. Bu Buğra ne yapıyor peki? Peki bu Buğra'nın contalığı? Gir lan içeri. Dayıcım yok mu buraya gelen giden? Beyler bak şimdi bize buraya. Niye kimse gelmiyor buraya? <laughs> Aa gördü bizi, gördü bizi. Ne? Lan oradan burayı nasıl görüyor? O oyun bitmiş. <laughs> Oyun bitmiş. Eyvah eyvah.
Communication tarafından geldim. Storage'da kill vardı.
Saziye mi vurmuşlar yine?
Orada.
Bir dakika Buğra, ondan önce nasıl communication'daydın ya? Sen bana lower engine'de değil miydin?
Seninle beraberdik.
Double kill alınmış.
Seninle beraberdim. Admin oradan communication'a girdim. Oradan sonra geri storage'a girdiğimde Costa söylüyordu.
Tayfa nerede?
Ya,
Tayfa.
Görevini uzatmak lazım, böyle olmaz.
Tayfa bir kol verebilir mi?
Biz elektrikteyiz.
Aynen.
Şeyde kim vardı?
Koala'yı da gördüm hatta.
Baltamore'u gördüm. O tersine
Security'de kim vardı abi?
Bir dakika şöyle bir şey.
Şimdi ben Nilon'la kameradaydım.
Koala sen nereden geldin? Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Koala sen nereden geldin elektriğe?
Abi soruyu bekliyorum. Ya ben storage'den geldim de
Alaka ya?
Ben değilim yani.
Ben de storage'dan geldim ilk başta çünkü ben ilk başta Kostas'ı bıraktım orada.
Ne alaka?
Daha iyi bir savunma düşünemiyorum şu an.
Storage'dan elektriğe geldim.
Şimdi bir dakika. Sen geçerken kill yok muydu orada? Koala.
Yok abi. Yoktu yani.
Şöyle ben elektrikteydim.
Adamın ayağı mı kaydı sen geçerken?
Buğra geldi. Şey pardon Buğra demişim. Yanıma ilk Umut geldi. Umut'un ardından Koala'yı gördük. Değil mi?
Tamam.
Aynen.
Öyle bir şey.
Umut ben benzin dolduruyordum. Sen de komşudan geldin. Sola gittin. Sonra ben benzin doldurdum.
Birini astırırsak beyler.
En son şu an Lower Engine'de son benzin dökme doldurma bir şey yapıyorum. Hani sağ tarafa gitmedim açıkçası. Storage'ın ortasına gittim, görev yaptım, çıktım.
Abi şöyle bir şey. Ölü bulunursa sen niye mesela hiç ağzını açmıyorsun? Oralı olmuyorsun. Sana soru sorulsaya kadar hiç ağzını açmıyorsun ama direkt ölünün o tarafından gelmişsin.
Çünkü sen solda dedin.
Ben abi değilim diyorsun.
Çünkü şimdi solda dedin ya hani direkt koala soldaydı dedin. Ondan sonra dedim ha tamam hani en azından safe'im biraz daha savunma yapmama gerek kalmayacak diye aradan sıyrılmak istemiştim.
Ben bir konuşayım mı abi?
Evet buyur Baltacığım.
Abi şeydeki bu kamerada kim vardı? Sen mi vardın çiftçi?
Evet ben vardım ama kimseyi görmedim ben.
Tamam.
2 saniye bakıp çıktım.
Yanında Milyon vardı. 2.
Evet, beraberdik.
Balta sen neredesin?
Beni MedBay'de gördünüz o zaman siz zaten şeydeyseniz.
Navigasyona gittim. Navigasyona gitti ya.
Ha yok ben MedBay'deydim.
Mehmet Bey mi?
MedBay'de beni gördünüz. Ben MedBay'e gittim oradan sonra.
Ben o şey en başta değil.
Ben fazla bakmadım kameraya. Açtım geri kapattım hemen.
Ben size söyleyeyim beyler. Bak iki ihtimal var.
Tamam MedBay'deydim.
Bir ya Koala ya Buğra. İki ihtimal var unutmayın.
Bak çiftçi değil, Umut değil. Kenan abi de soldan geldi, o da değil. Bunun üçünü şey kesinlikle doğruluyorum.
Lan şüpheli sensin.
Hani suç atmakta haklısınız.
Sen kimi doğruluyor?
Şüpheli sensin zaten onlar.
Tam hayır. Ben hani ölmeden önce sizi doğrulayayım. Hani bu kili siz almadınız diye.
Ha tamam tamam.
Bilmiyorum. Kime isterseniz ona
O zaman herkes oyunu versin.
7 kişiyiz abi.
ben self olduğunu düşünüyorum.
Herkes oyunu versin. Hür iradesiyle. <laughs> Güzel güzel.
Güzel. Hür irademize verdik.
Güzel.
Ben skip verdim bu arada.
Güzel.
Savunmadan gitti.
Hür irade.
Nasıl savunduk?
Sen direkt storage'dan geldim deyince sana kaldı ihale.
Hür irade keyif.
Neyse tamam.
Koala değilse Umut.
Hür irade. Umut mu? Ne? Buğra gel oğlum. <laughs> Umut. Umut astırmadık mı? Aha. Reaktör bekleniyor mu <laughs> oldu bu iş? Reaktör bekleniyor mu oldu? Ne oldu bu işe? Oğlum bu... Aa! Lan öyle bir şey. Ya yine aynı bu. Ben çıkıyorum, kapatıyorum oyunu. Ne o?
Evet dayıcım.
Böyle bir şey olamaz.
Ne oldu? Reaktöre beklendik.
Sen buldun dayı.
Ne oldu Keno bitiremediniz mi oyunu?
<laughs>
Keno? Ses ver Keno, ölüyorsun.
Ben anladım. Hayır salak mısın oğlum? Ben reaktörü bekliyoruz o dönmesin yine olay dedim ben.
Yani genelde bilmiyorum.
Ne alaka?
Keno
Ne kin oğlum ne anlamadım.
var mı diyeceğin?
Balta bir dakika. Balta sen neredeydin?
Alt taraftaymış.
O zaman tamam bak ben Kenan abi, Buğra, bir de Nilo dördümüz reaktörü yürüdük. Ben en arkadaydım.
Neredeydi?
Ben üstten geldim.
O da üstten yakaladı muhtemelen.
Ben respawn attım.
Aynen.
Double kill'i kurtardım.
O zaman aynen şöyle oldu o zaman.
Respawn attım.
Bir dakika.
Respawn.
Kenan abi Nilo'nu kesti. Buğra da sonra bana döndü.
Oğlum ben kimseyi kesmedim.
Tam
Mal mısın? Ben kestim.
Abi onu bulduğunu
Sen de reaktöre ya.
Ben kestiğimi gördüm, ben kimseyi kesmedim lan. Ne kesmesi?
Abi çift'i bulduğuna göre bak dördümüz vardık.
Şimdi bir dakika. Özür dileyerek bir şey söyleyebilir miyim? Olay yanlış anlaşılmasın. Ben kimseyi görmedim. Respawn attığım için double kill'i engellemiş oldum. Birisi kill aldı. Ama ekranıma girmedi daha.
O zaman abi mantık şöyle.
Bir dakika sen kaç bin IQ'sun ya çiftlik?
Onu söyleyeyim.
Sen bir de şey iki
Abi
Hayır, ben zaten abi genelde sabotajlara neyi?
impostor olduğunu nereden biliyorsun sen? İki impostor olduğunu nereden bu kadar eminsin?
Yastık ya geçen.
Kenocum birini astık ya.
Hayır sen şimdi double kill oyun biter diyorsun.
Ben double kill olma ihtimaline karşın.
E
Tamam, double kill olma ihtimaline karşın sabotajlara giderken respawn'la gidiyorum ben.
Allah Allah.
Ne oldu? Ben kimseyi görmedim daha.
adam e-spor.
Benim ekranda bile değilim bak. Hiçbirinizin ekrana giremedim ben daha.
Ekranda değilse ölü var, ölüyü reportluyorsun.
Sen sadece reaktöre beklendik dediğin için.
Ben anlamadım. Ben dümdüz reaktöre gidiyorum. Ben hiçbir şey yapmadım.
Dediğin için diyorum.
Aleykümselam babacığım.
Abi bir şey diyeceğim bak.
İyi yayınlar Kenan.
Ben Nilo'ya, Kenan abi, Buğra dördümüz beraber koşuyorduk.
Kaidos Passion hoş geldin kardeşim, eyvallah.
Evet.
Niloya kim oğlum?
Nilo'ya kim lan?
Pardon Nilo.
Umut nerede?
<laughs> Hoca ne diyor hoca?
Umut nerede? Umut nerede? Umut nerede?
Pardon. Abi ben, dördümüz yan yanaydık.
Arkamdan geliyordu.
Evet dördümüz yan yanaydık.
Ya
Nilo da bizim yanı gruptaydı.
keşke respawn atmasaydık. Göremedik ne olduğunu ya. Ama double kill olabilirdi belki. İyi yaptın, iyi yaptın.
Double kill gelirdi herhalde.
Kenan abi ben değilim diyorsa Buğra o zaman.
İyi yaptın ya.
Çünkü bir tane kalmış. Çünkü üçümüz tam üçümüz dip
Nasıl ben olabilirim ya, ben senin önünden gidiyordum. Yapsam görürdüm.
Niloy öldü.
dibeydik. Ben görmedim.
Nilo'nun seni Umut olabilir diyordu en son. Birisi değilse.
Abi öyle bir şey yok. Ben çünkü Buğra'yla en arkadaydık. O bizim önümüzdeydi.
Lan Nilon öldü. Nilon en son seni suçladı. Nasıl olacak?
Abi birini asmamız lazım. Alo.
Ben verdim.
Emin miyiz? Çiftlik. Çiftlik isim ver.
Ben verdim ismi abi.
Ben de verdim. Ne? O bir şey. <laughs> Ne?
Herkes birbirine ver.
Ne? Ulan asılacağım hiç aklımda yoktu ama Buğra ile Umut varken ben niye asıldım? Lan reaktör dedik yine başımıza gelenlere bak ya. Ben aldım değil mi o kili? Buğra alamadı. Aa, no. Başımıza gelenlere bak.
<laughs>
Tanrım.
Devam.
Ödüm koptu Umut. Ödüm koptu beni vuracağım diye.
Kimdi impostor?
Yok yok kanka ben değilim.
İmpostorlar kimdi?
Bendim abi.
Diğeri kimdi? Buğra mıydı?
Ben...
Tık Buğra kim bana verdi oyları?
<laughs>
Kim o iki oyu kim verdi bana?
Kenan abi sen kime verdin?
Abi ben reaktörden dolayı sana verdim.
Ben de özür dilerim.
Özür dilerim. <laughs> Kusura bakma. Reaktör mimini çünkü yaptığın için katil olduğunu düşündüm ben senin.
Neyse, geçmiş olsun diyor.
Oradan verdim sana.
İyiydi iyiydi.
Kenan abi sen kime verdin orada?
Güzel oyun. Ben kime verdim? Ben Buğra'ya verdim. Kafalar yandı.
Niye?
Güzel oyundu, kazandık, sıkıntı yok.
Çiftçiye versen
Diğeri de Buğra mıydı?
Güzel ya, Kenan abi oynadı, helal olsun.
Buğra sen dönüp beni kesecektin değil mi Buğra?
Eyvallah abi. Eksik.
Ama orada reportladılar.
Çok çok yavaş oynadınız.
Seni
Niye öyle oynadınız abi ya?
Aynen orada reportladılar.
Hayır.
Buğra beni kesemedi.
Taktik, taktik, farklı bir taktik.